Türkçe bayağı konuşuluyor mu burada Hasan?
Evet abi. Burada deyim sana nasıl Bulgar'dan daha çok Türk var abi.
Daha fazla Türk var, öyle mi?
Daha fazla Türk, evet.
Приятна разходка.
Да.
Приятна разходка.
И васка приятно.
Весело и здраво. Мерси.
Откъде сте?
Пловдив.
От Пловдив сте?
Да.
Да, вие сте близо били.
Да.
Я съм по-отдалече.
По-далеч. Идвате на разходка.
Да, от Турция.
От Турция.
Да.
Супер.
Да.
Приятна разходка.
Благодарю. Zirveye ulaşmış bulunuyoruz. Asenovgrad şehrinin kalesi, yani simgesi olan kalede 360 derece manzara bu şekilde, bakın. Bunu göstereyim size.
Rila Monastery.
Ha, Rilo, Çulosan. Rilo Manastırı Yasla, da. Ha, evet, Rila Manastırı'nın çok önemli olduğunu söylüyor abla. Türkiye'ye gittin mi hiç?
Yok abi, bir yere yok gittiğim. Doğma büyüme burada.
Doğma büyüme burada.
Evet.
Türkçeyi nereden biliyorsun?
Ben Türk'üm abi. Biz Osmanlı Türklerindeniz abi.
Çok güzel. Şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Belki molozlar var, taşlar var vesaire var ama bunların hiçbirisi insan kaynaklı bir durum değil. Ve suyun temizliğini görebiliyor musunuz bakın? Tertemiz bir su akıyor. Hiçbir çöp yok. Здравей.
Здравей.
За моя канал малко да поговориш, бива?
Ви, какво да говоря?
Tam bayrağı ve en sağdaki bayrak da Avrupa Birliği'ne ait bir bayrak. Gittiğiniz her şehirde...
YouTube'un yok mu abi?
Benim mi? YouTube kanalım var.
Adı ne?
Fikrimce geziyorum.
Ha, Fikrimce geziyorum.
Evet.
Tamam, nerelisin?
Sen Türk müsün?
Türk'üm abi.
Evet, buradaki abla da bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Oranın önemiyle ilgili ama ben pek bir şey anlayamadım. Kesinlikle mini çarşıda tabiri caizse satılmayan bir şey yok. Envai çeşit. Как се казваш, как те зват?
Аз се казвам Мартин.
Martin.
От Шумен съм.
От Шумен си?
Да.
Martin, да ти дам микрофон.
Да.
Bu videonun adını da belirledin Hasan. Videonun adı da böyle olacak. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Asenovgrad'dan bütün dünyaya selam olsun.
Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuzu Bulgaristan'ın Plovdiv şehrinin yakınlarında bulunan Asenovgrad şehrinden açıyoruz. Asenovgrad şehri Filibe'ye 20 kilometre yakınlıkta olan bir ilçe diyebiliriz açıkçası. Tabi Asenovgrad şehrinde neleri gezebiliriz, nereleri gezebiliriz diye düşündüğümüzde bunu internetten baktım. İnternetten baktığımda da Asenovgrad şehrinin simgesi olan Asenovgrad Kalesi varmış. Gezimi oradan başlatmak istedim. Ben de Asenovgrad Kalesi'nin olduğu yere geldim.
Asenovgrad Kalesi hemen şehri geçtikten sonra muhtemelen 3-5 kilometre yukarıda görebildiğiniz bir kale. Aynı zamanda tabii ki buraya gelmemizin sebebi Asenovgrad şehrini toplu olarak görebilmek. Yani yüksekten manzarasını elde edebilmek için buraya geldik. Ki kaldı ki tarihi değeriyle birlikte kalenin olduğu yerde bizi bir şekilde kendisine çekti. Biz de ziyaretimizi buradan başlattık. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Biraz sonra kaleyi gezdikten sonra zaten aşağıya inip şehirden de bazı görüntüler, bazı gezeceğimiz yerlerimiz var. Umarım güzel bir video olur. Biraz önce belirttiğim gibi hepinize iyi seyirler diliyorum. Asenovgrad Kalesi'nin olduğu yer bu şekilde bakın. Dışarıdan içeride girmeden önce burada yine arabayla gelebiliyorsunuz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Videoyu açmadan önce ben buraya ücretli giriş yapılıp yapılmadığı ile ilgili ya da kısacası ücretinin ne olduğu ile ilgili bilgi istedim. Buradaki bakın burada masada göreceğiniz arkadaşlar bize bilgi verdiler. Burada masadaki arkadaşlar bize 8 leva olduğunu söylediler. Hatta ben biletimi aldım. Herhangi bir takılma yaşamamak adına biletimi de aldım. Böyle Asenovgrad Kalesi'nin olduğu yere giriş yapıyoruz. Yerler böyle bildiğiniz taştan yapılmış, yürüme yolu yapılmış. Umarım güzel manzaralar elde ederiz. Ki kaldı ki bayağı önümüzden bayağı ziyaretçi konumunda olan, yani ziyaret etmek üzere giren insanlar oldu. Eğer konuşmak isteyenler olursa onlarla da sohbet etme şansımız olur diye düşünüyorum. Kaleye giderken çok güzel böyle bakınaklı ki kilometrelerce yolu çok uzaktan görebileceğiniz bir konuma sahip kale. Aşağıda görüyorsunuz bakın. Bir vadi burası arkadaşlar. Rodop Dağları'nın içerisinde giden bir vadi bu. Hemen bu vadinin başında sayılır. Yani kısacası biraz önce de belirttim, stratejik bir önemi de söz konusu. Geçmişte buradaki insanların geçiş yollarını kontrol etmek amaçlı yapılmış bir kale tabii ki. Asen adlı bir Rus çarının isminden çıkmış buradaki şehrin ismi Asenovgrad. Asen'in şehri anlamına gelen Asenovgrad diye. Onu da belirtmiş olayım. Onun da bilgisini vereyim. Plovdiv şehrine yolunuz düşerse mutlaka, ki burası yakında bir yerde, 20 kilometre uzaklıkta olan bir yer. Ondan dolayı buraya gelip burayı ziyaret etmenizi tavsiye ederim açıkçası. Sebebi şu, gerçekten hani şehirlerin ya da işte arazilerin ya da coğrafi konumların üstten görünümlerini çok fazla görme şansımız olmuyor. Ama buraya geldiğinizde çok rahatlıkla buradaki hem Hasen şehrini, yani Asenovgrad şehrini çok güzel görebiliyorsunuz. Hem de buradaki coğrafyayı çok yakından görme şansınız söz konusu. Bakın buradan devam edeyim ben. Burada kalenin birinci katı diyebileceğim bir yer var. Oraya gireyim. Bakın böyle kalenin Özellikle gürültü yapmamak adına çok konuşmak istemiyorum. Kalenin bu birinci katı sayılabilecek bir yer arkadaşlar. Böyle gelen ziyaretçilerin dinlenmesi için sandalyeler de yapmışlar burada. Evet, buradan çıkalım. Sonra ikinci katına doğru ilerleyeyim ben. Daha sonradan basamaklar dökülmüş burada. Betondan basamaklar bunlar.
Мамо, ето ми водата.
Здравей.
Здравей!
За моя канал малко да поговориш, бива?
Ви, какво да говоря?
Как се казваш? Как те зва?
Аз се казвам Мартин.
Мартин.
От Шумен съм.
От Шумен си?
Да.
Мартин, да ти дам микрофон.
Да. От Шумен съм и съм на разходка в Южна България с цялото ми семейство. И за сега обиколихме малко покрай Кърджали тази седмица. Не тази седмица, ми тези два дена последни сме тук покрай Асеновград.
What си на Креопс? What си дошъл на това? С вас стар ли е Креопс? Как зовут Креопс ли бе?
Да, това е Асенова крепост.
Ага.
Асенова крепост, не съм много запознат с историята, защото <laughs> не съм запознат. Просто идвам и да я разгледам и много е стара. По принцип знам, че земетресението в Чирпан се е разбило доста.
Ага. И с деца са ли с твоята фамилия душа?
Да, да.
Да.
<laughs>
Вот ти поговори малко, тебе ти благодарю.
И аз благодаря много.
Да? Да. И вот сме спознали, благодарю.
И да, тук сме се запознали и така.
Да.
<laughs> Да, добре.
Ти се гледай мой видео. Да. Благодарю.
Благодаря. Чао.
Ciao. Evet, böyle kaleyi ziyarete gelen bir arkadaşımızla da tabii Bulgaristan'ın, evet, Şumen ilinden gelmiş, ziyarette bulunmuş. Burası da tabii ki kilise haline getirilmiş muhtemelen, ibadethane anlamında bir yer galiba. Çünkü biraz önceki ziyaretçiler burada açıkçası kendilerine göre burada dini bazı simgeler yaptılar. Evet, burada mum yakma yerleri de var. Kalenin ikinci katında olan yer buraları. Ben çok gürültü yapmayayım buralarda. Zdravey. Evet, ben kalenin bu bölümündeki ziyaretimi bitireyim. Bir de arkadaşlar bakın burada daha çok görüntü elde edebileceğimiz bir yer var. Oraya da çıkacağım. Ki kaldı ki şehre ait böyle güzel görüntüler elde etmek istiyorum.
Evet, ziyarete gelen insanlar bu merdiveni kullanarak böyle yukarıya doğru çıkıyorlar. Sırayla karşıdaki bölümü ziyaret ettikten sonra bu tarafa kalenin daha yüksek bölümüne çıkıyoruz. Kalenin yüksek bölümünden de görüntüler bu şekilde arkadaşlar. Ben yine çıkışa doğru devam edeyim. Zirvede bir tane Bulgaristan bayrağı. Evet arkadaşlar, zirveye ulaşmış bulunuyoruz. Asenovgrad şehrinin kalesi, yani simgesi olan kalede 360 derece manzara bu şekilde, bakın bunu göstereyim size. Gerçekten tabii ki kalenin olduğu yer hakim bir nokta. Hakim bir nokta olması nedeniyle de tabii doğal olarak geçmişte bu kale inşa edilmiş ve yüzyıllarca burada yaşayan medeniyetlere bir şekilde hizmet etmiş gerçekten de. Bakın aşağıda zaten vadinin başladığı yer ve devamında da bakın karşıda Asenovgrad şehrinin büyük bir bölümünü de görme şansımız oluyor. Zaten özellikle bu kaleyi geçtikten sonraki yerde de, yani vadinin devamında da arkadaşlar mükemmel, kusursuz sayılabilecek bir bitki örtüsü, doğal bir ortam var. Onu da göstermiş olayım. Bakın böyle mükemmel bir doğa yapısına, orman yapısına sahip yerler var. Asenovgrad Kalesi'nden göstereceğimiz ya da kayda değer yerleri bu şekilde özetleyip buradan ayrılabiliriz arkadaşlar. Asenovgrad Kalesi'ndeki ziyaretimizi bitirdik. Buradaki Baçkova Manastırı. Bilmiyorum ben doğru mu zikrediyorum, doğru mu söylüyorum ama ben söyledim, daha doğrusu sordum. Baçkova Manastırı diyebilirsin dediler. Ben de buradaki meşhur bir manastır var. Bu köy gibi bir yer burası. Ama manastırıyla ünlü, yani kısacası gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Burasını ziyaret etmek üzere geldim ama açıkçası ben bilmiyordum. Gerçekten manastırın yakınında böyle mini bir çarşı var. Zaten izliyorsunuz, kesinlikle mini çarşıda tabiri caizse satılmayan bir şey yok. Envai çeşit. Kaldı ki videoyu çektiğim gün pazar günü olması nedeniyle de gerçekten yoğun bir ziyaretçisi var buranın. Ki zaten görüntülere de yansıyordur. Yoğun bir ziyaretçi trafiği durumu söz konusu. Burada gerek hediyelik eşyalardan, gerekse işte yiyeceklerden, hatta bakın burada Turski baklava diyor. Yani kısacası baklavanın satıldığını da görebiliyoruz. Onun dışında dediğim gibi çeşitli hediyelik eşyaların, yine bakın burada ballar, reçeller vesaire, farklı Satılan ürünler söz konusu. Bu mini çarşıyı geçtikten sonra o ünlü ya da işte gerçekten ziyaret edilmesi gereken yer olan Baçkova Manastırı'na ulaşıyorsunuz. Ben de bu yolu kat ediyorum açıkçası. Yavaş yavaş yukarı doğru bakalım oraya gittiğimizde de neler göreceğiz, nelere şahit olacağız. Hep birlikte göreceğiz. Böyle arkadaşlar. Ben hızlı şekilde bu mini çarşıyı geçiyorum zaten. Bitmek üzere mini çarşının olduğu yer. Manastıra giden yol bu şekilde bakın. Tam kapının girişi bu şekilde arkadaşlar. Biz de manastıra doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Biraz önce kaleyi gezmiştik, Asenovgrad Kalesi'ni. Sonrasında da yine internetten baktığımızda yine en öne çıkan, ziyaret edilmesi gereken yerlerden bir tanesi de bu Baçkova Manastırı. Ki zaten buradaki yörenin de ya da köyün adı da Baçkova. Kalenin bulunduğu yerden yine bir 5 kilometre yukarıda, 5 kilometre yukarıya geldiğinizde bu mekana ulaşabileceğinizi söyleyebilirim konum olarak. Çok uzak değil yani kısacası. Arkadaşlar sıcak havada tabii ilerlemek, hareket etmek kendisine göre zor gerçekten de. Ama sorun değil. Gezmek, farklı yerler görmek, farklı insanlarla konuşmak, farklı dillerle karşılaşmak insanlar için ya da en azından benim için çok ilginç, güzel, yaşamaya değer şeyler. Çünkü merhabalar, Здравей. Малко на камера са да поговориш?
Какво да кажа? Кой искаш да кажа? Приятна разходка.
Да.
Приятна разходка.
И васка приятно.
Весело изкарване. Мерси.
Откъде сте?
Пловдив.
От Пловдив сте?
Да.
Да, вие сте близо били.
Да.
Я съм по-отдалече.
По-далеч. Идвате на разходка.
Да, от Турция.
От Турция.
Да.
Супер.
Да.
Приятна разходка.
Благодарю. Sağ olsun bize selam verdi arkadaşım biri. Biz de bir merhabalaştık ve devam ediyoruz. Arkadaşlar ben tabii bu arada kamerayı kendime çevirdim. Bakın buradaki manastırın girişi bu şekilde. Binanın genel görünümü bu şekilde. Bakın böyle etrafı muhtemelen kale gibi ki daha önce herhangi bir ziyaret gerçekleştirmemiştim. Gerçekleştirmediğim için de hani çok neler var neler yok onu da bilmiyorum. Ben sadece böyle yapının farklı bölümlerini size göstermeye çalışacağım. Manastırın kilise bölümü herhalde içeride. İnsanlar sırada bekliyorlar orada ziyaret için ama bilmiyorum bize böyle bir imkan olur mu, onu da deneyeceğim. İçerisini görüntüleyebilir miyim diye.
Evet, buradaki abla da bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Oranın önemiyle ilgili ama ben pek bir şey anlayamadım.
The most big one is Rilski Monastery. Have you been there? Rila Monastery?
Ha, Rilo, Çulosan, Çulusan.
Mm.
Rilo Manastırı Yasla, da? Ha, evet, Rila Manastırı'nın çok önemli olduğunu söylüyor abla. Manastırın içini ziyaret ettikten sonra buraya ziyaretçiler burada mum yakıyorlar böyle. Mumlarını yakıp buradan ayrılıyorlar. Buradaki Baçkovski, yani burada Baçkova köyü var. Baçkova köyü olduğu için Baçkova köyüne ait olan manastır tarzında Baçkovski Manastırı. Bunu da biraz önce iki genç söyledi bana. Baçkovski Manastırı meşhur bir yer. Yine Filibe'ye gelip Filibe'yi ziyaret eder ve zamanınızda varsa muhtemelen bir yarım saatlik yolculuktan sonra buradaki Baçkova köyüne ulaşabiliyorsunuz. Hemen o köyün üstünde bir yer burası. Bunu da tavsiye edebiliriz. Şimdi ben tekrar Asenovgrad'a döneceğim. Asenovgrad'da biraz görüntülemeler yapıp videomuzu sona erdirmeyi planlıyorum. Şimdi burada videomu yeni bir noktada görüşmek üzere noktalayalım. Bizim durumumuz, halimiz de bu. Son görüntümüzü verelim ve videoyu noktalandıralım. Baçkova Kilisesi ya da manastırını ziyaret etmiştik. Sonrasında da biraz Asenovgrad şehir merkezini merak ediyordum. Bir de Asenovgrad şehir merkezini görelim dedik. Burada tabii pazar olunca günlerden dükkanlar çok açık değil, çok insanlar da ortalıkta yok. Böyle şehir merkezi de park var bir tane bakın. Burada bir park söz konusu. Yine geniş bir alan, geniş bir şey de var, alanı da var buranın. Böyle biraz bir 5-10 dakika tur atalım. Belki birilerine denk geliriz. Birileriyle sohbet etme şansımız olabilir. Büyük çınar ağaçları da var bakın. Meydanın tümünü kaplıyor burada. Bir de Asenovgrad şehrinin tam ortasından akan bir tabii ki çay var diyelim.
Biraz önce köprüden geçerken onu da görmüştüm. Onu da görüntülemek isterim. Videomuzun başında belirtmiştim zaten. Asenovgrad şehri yaklaşık 20 dakikalık bir zaman içerisinde çok rahatlıkla, çok kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir yer Filibe'ye, merkeze. Şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Belki molozlar var, taşlar var vesaire var ama bunların hiçbirisi insan kaynaklı bir durum değil. Ve suyun temizliğini görebiliyor musunuz bakın? Tertemiz bir su akıyor. Hiçbir çöp yok. Yani belki ufak tefek şeyler görebiliyoruz ama genel itibariyle bir çöp görme şansımız yok. Ama şu su imkanı bizim memleketimizde olsa bilmiyorum yani farklı yerleşim yerlerinde gördüğümüz işte evet tamam betonlanmış vesaire düzenlenmiş ama suyun içerisine baktığınızda tabiri caizse ne ararsanız ya da ne aramak ne bulmak istiyorsanız hepsine rastlayabiliyorsunuz. Bakın burada da bakın. Suyun içerisini çok net görüyorsunuz, çok rahat görüyorsunuz. Tamam temizlenmiş değil, taşlar vesaire böyle çok doğal ortamda bırakılmış ama eğer yani insan kaynaklı şeyler değil bunlar. Doğal kaynaklı şeyler ama bakın burada görüyor musunuz bakın. Yine şehir merkezinde de dikkatinizi çekmiştir. Gezdiğimizde çok insan kaynaklı bir kirlenmenin olmadığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. O yönüyle gerçekten gezdiğimiz Bulgaristan'daki şehirlerde, Filibe'de, Smolyan'da, yine aynı şekilde Sofya'da vesaire farklı yerlerde gezeceğiz. Gittiğimiz yerlerde bakın bunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Belki bizler kadar çok şehri böyle çok düzgün şekilde yapmamışlar, biçimlendirmemişler vesaire ama gerçekten insan kaynaklı bir kirlenmeye de asla tahammülleri yok ve sebep de olmuyorlar açıkçası. Tekrar geriye döndüm. Böyle hatta kameramı çevireyim ben. Bakın burada küçük mini çarşılar var. Dediğimiz gibi pazar günü olunca tabii ki bu çarşılar ya da dükkanlar açık değiller. Amacım şuydu, sadece turistik mekanları değil, aynı zamanda şehir merkezini de göstermek istedim. Ondan dolayı böyle bir görüntülemeye ihtiyaç duydum. Evet, aşağı doğru arkadaşlar muhtemelen belediye meydanı dediğimiz, biraz sonra göreceksiniz burada Opşina yazıyordu. Çünkü Opşina Bulgaristan'da belediye anlamına geliyor. Bir meydanı var, güzel bir meydanı var, güzel bir şehir. Videonun çeşitli yerlerinde belirtmiştim. Mutlaka buralara yolunuz düşerse hem Filibe'yi hem Filibe'ye yakın Asenovgrad şehri hem Asenovgrad şehrinin bu anlamda turizm ve tarihsel anlamda farklı gezilmesi gereken güzel noktaları var. İki tanesini biz gezdik. Kale ve oradaki manastırla ilgili. Evet. Bakın burada bankalar var. Yine burada arkadaşlar çeşitli markalara ait farklı dükkanlar, satış yerleri vesaire.
Bu arada arkadaşlar, Bulgaristan'da çektiğimiz bütün videolarda dikkat çektiğimiz bir durum var. Bakın burada da görebiliyoruz bunu. 3 tane bayrak var. 3 tane bayrağı da görüyorsunuz. Birinci bayrak Asenovgrad şehrine ait olan bayrak. Sarı bayrak. Ortadaki Bulgaristan bayrağı ve en sağdaki bayrak da Avrupa Birliği'ne ait bir bayrak. Gittiğiniz her şehirde bunu görebiliyorsunuz. Evet, burası da Asenovgrad Belediyesi'nin binası. Bunu da görüntüleyelim bakın. Tam merkezde. Evet.
YouTube'un adı ne?
Fikrimce geziyorum.
Ha, YouTube'un yok mu abi?
Benim mi?
Evet.
YouTube kanalım var.
Adı ne?
Fikrimce geziyorum.
Ha, Fikrimce geziyorum.
Evet.
Tamam. Nerelisin?
Sen Türk müsün?
Türk'üm abi. Neredensin sen abi?
Ben Türkiye'denim.
Ha, burada geziyorum, video çekiyorum abi.
Evet, geziyorum.
Ben çok bakıyorum, böyle şeylere bakıyorum.
Tamam, çok güzel.
Like.
Bize de abone olup bize de takip edebilirsin. Fikrimce geziyorum.
Fikrimce geziyor.
Evet.
Tamam abi.
Adın ne senin?
Hasan abi.
Hasan mı?
Evet.
Zaten Asenovgrad'dayız.
<laughs> Evet abi.
Hasan, nasıl gidiyor hayat?
İyi abi burası.
Türkiye'ye gittin mi hiç Hasan?
Yok abi, hiç yok bir yere gittim. Buradan bir yere yok çıktım abi.
Şehir merkezinde bugün sadece sen varsın Hasan.
Burada evet abi.
Hayır, kimse yok. Çok görünmüyor. Herhalde pazar günü olduğu için Hasan.
Evet abi. Birazdan çıkarlar onlar 7-8 saatlerinde.
He, biraz hava biraz iyileşsin değil mi?
Hava sıcak olduğu için gezmiyorlar abi.
Hava sıcak olduğu için.
Akşam
Ya sen bu sıcak havada niye geziyorsun? Hadi biz o YouTube çekiyoruz da sen.
ne yapayım abi? Çare yok.
Evde sıkılıyor musun?
Evet abi. Burada başka eğleniyorsun, geziyorsun.
He. Evet. Sana mikrofon vereyim de biraz.
Nasıl abi?
Alabiliyor musun mikrofonu?
Bile mi tutuyoruz onu?
Tamam, dur bırak. Tamam, ben böyle şey yapayım.
Düşmesin abi.
Yok, düşmez.
Ha. <laughs>
Evet. Hasan, böyle konuşmaların yansısın diye yapıyorum. Burada mı doğmasın Hasan?
Tamam abi. Evet abi buradan.
Türkiye'ye gittin mi hiç?
Yok abi, bir yere yok gittim. Doğma büyüme burada.
Doğma büyüme burada.
Evet.
Türkçeyi nereden biliyorsun?
Ben Türk'üm abi. Biz Osmanlı Türklerindeniz abi.
Çok güzel.
Evet.
Ailen falan hepsi Türkçe konuşuyor.
Hepsi abi. Hepsi.
He.
Mahalleye ne gitmiyorsun abi?
Mahalle, ya ben yukarıda kaleyi gezdim.
Mahallede hepsi Türk abi.
Doğrudur, inanıyorum. Doğrudur. Yukarıda kaleyi gezdim, bir de manastırı gezdim. Öyle geri döndüm. Bir de şehir merkezini görüntüleyeyim dedim Hasan.
Oluyor abi, oluyor. Gez abi.
Evet.
Güzel buralar.
Çok güzel. Ama
Plovdiv daha güzel abi. Oraya da evet abi, orası çok büyük.
Plovdiv daha büyük tabii. Ya böyle gölgeye gel Hasan.
Hangi?
Gel ilerle bakalım gölgeye. İlerleyebilir misin? Hadi gel bakalım ya.
Evet abi.
Orada konuşuruz. Hasan, evli misin?
Evliyim abi. İki çocuğum var.
Aha.
Eşim var.
Çocuklar sağlıklı, sıhhatli mi? Nasıl vaziyet?
Sağlıkları iyi abi, şükür Allah'a.
Yaşları kaç?
Biri 4 yaşında, biri 7 yaşında abi. Evet abi.
İyi, çok güzel.
Sağlıkları iyi, durumları iyi.
Çok güzel.
Şükür Allah'a abi. Burası mı abi?
Evet. İyi, uygun Hasan.
Hı.
Böyle biraz gölge olsun ya. Gölgede konuşalım.
Evet abi, sıcak abi, çok sıcak.
Ben yanıyorum Hasan. Evet, sende şapka var ama bende yok.
<laughs> Öyle abi.
Türkçe bayağı konuşuluyor mu burada Hasan?
Evet abi, burada deyim sana nasıl Bulgar'dan daha çok Türk var abi.
Daha fazla Türk var, öyle mi?
Daha fazla Türk, evet.
Çok güzel. Asenovgrad şehri güzel mi?
Güzel abi ama ben çok çok yerlere gidemiyorum böyle olduğu için.
Tamam, durumun evet belli.
Buralara gelebiliyorum bir de mahallede abi.
Olsun. Ama şükür gene de en azından ulaşım aracım var bir parça.
Şükür bu oradan, sizin oradan, Türkiye'den bu.
Oo, kim gönderdi sana bunu?
Evet. Bir hoca aldı onu, hoca.
Hoca mı aldı?
Hoca. Evet, Allah razı olsun.
İyi, Allah razı olsun ya gerçekten.
O aldı onu. Onu
Ona selam söyleyebilirsin. Yani eğer senin için sakıncası yoksa adını filan zikredebilirsin.
yok, sakıncası yok. Allah razı olsun Hasan abiden. Bana bunu aldığı için Allah'ım ondan razı olsun.
Aha.
Allah'ım gönlünde ne varsa nasip etsin inşallah.
Aha.
Tabii abi.
Türkiye'de mi oturuyor Hasan abi?
O buradan değil, Svilengrad'dan.
Svilengrad'dan.
Slivengrad.
O da Türk herhalde.
O da Türk abi, evet.
O da Türk. Evet.
Evet.
Sana çok büyük bir iyilikte bulunmuş Hasan.
Evet abi. Allah razı olsun. Onun sayesinde geziyoruz.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ya çok güzel bir imkan bu senin için. Yoksa böyle bir imkanın olmasa büyük sıkıntılar çekersin.
Çok abi, ben bir yıl iki yıl kadar içeride durdum ben hep.
Aha.
Bu yokka bende sandalye yokka.
Aha.
Bir iki yıl kadar içeride durdum. 2 sene kadar çıkamadım kırvara, hapis gibi içerideydim.
Aha. Ha.
Bunu alana kadar şimdi rahatım abi.
Anladım. Anladım.
Evet abi.
Çok güzel ya. Senin adına çok sevindim Hasan.
Sağ ol abi.
Böyle söylemek istediğin, selam göndermek istediğin, belirtmek istediğin herhangi birileri varsa söyleyebilirsin.
Herhangi birileri kime abi? Bütün dünyaya selam olsun abi.
İyi, çok güzel. Çok güzel.
<laughs>
Asenovgrad'dan bütün dünyaya selam olsun.
Aynen abi. Asenovgrad'dan bütün dünyaya selam olsun.
Evet, bu videonun adını da belirledin Hasan. Videonun adı da böyle olacak. Asenovgrad'dan tüm dünyaya selamlar.
Selam. <laughs>
Soyadın neydi Hasan?
Asen, o Bulgarca diyebilirim abi.
Aha.
Asen Ramadan Ali.
Ramazan Ali.
Evet abi.
İyi ya. Sağlıklar, sıhhatler diliyoruz.
İnşallah abicim.
Hasan, ne diyelim başka?
Başka yok abi, ne diyeceğim.
Kendine iyi bak.
Sen de abi, yolun açık olsun.
Eyvallah. Çok memnun oldum. İyi ki de laf attın bize.
<laughs> Ben böyle şeylere çok bakıyorum abi.
En azından böyle Asenovgrad'dan.
Var yırtık pantolon.
Evet.
O da Türkiye'den. O dünyayı geziyor abi.
Evet. Evet, biliyorum, biliyorum.
Var daha şey. Hepsine bakıyorum abi. Ben böyle şeyleri çok seviyorum bakayım.
Evet. Bizim kanalımız o kadar çok büyük değil ama
Belki senin şeyine de bakarım ama Vam göreyim.
Aslında bir ay önce Varna'daydım. Oradan şey yayınlamıştım. Video yayınlamıştım. Ama bundan sonra abone olursun.
Ben eve gittiğimde.
Telefonun varsa gösterebilirim.
Yok şimdi yanımda yok. Eve gittiğimde o zaman abi.
Ha, telefonun yok. Anladım.
Evet abi.
Evet. Hasan çok teşekkür ederiz ya. Çok sağ ol, var ol.
Bir şey değil abi.
Sana sağlıklı sıhhatler diliyorum. Ne diyelim? Asenovgrad'dan.
<laughs> Tamam abi, sağ ol.
Eyvallah.
Eyvallah.
Asenovgrad'dan tüm dünyaya selam.
Selam.
Eyvallah. Görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz abi. Sen de.
Hava sıcak ve güneşli olunca artık videonun sonunu gölge bir yer bulup orada sonlandırmak istedim. Sonunu burada getirelim videonun. Evet, arkamda Asenovgrad Belediyesi'nin binasının önünde. Bugünkü videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz videomuzla ilgili yorum ve beğeni yapmayı, eğer abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Bu ricamızı tekrar ettikten sonra hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve tekrar görüşmek üzere diyoruz. Bulgaristan, Asenovgrad'dan selamlar.